Emrah'ın oğlu Tayfun'dan yeni iddialar. Bir şişe süt bile almadı. Emrah'ın oğlu Tayfun babası hakkında konuştu. Tayfun'un annesi Ebru Çolak da ünlü şarkıcı hakkında iddialarda bulundu. Geçtiğimiz yıl babasının kendisine Bursa'da bir ev aldığını ve miras feragatnamesi imzalattığını belirten Tayfun Engin Çolak, "Annem benim için hayatını adadı, ben onun için bir imza attım" dedi. Tayfun Can Çolak babasının sosyal medya hesaplarını engellediğini belirtti. Anne Ebru Çolak da canlı yayında telefonla bağlanarak Tayfun'un zor zamanlar yaşadığını ifade ederek imza atmaması için çok mücadele ettim ama attı. yirmi dört yaşında üniversiteyi bitirdikten sonra da nafaka almadık. Oğlumun babasıyla kopma noktası tazminat davasını kazanmamdan sonra başladı. Bu çocuğu on yaşına kadar ben büyüttüm. Karşı taraf bir şişe süt almadı. Neredeydi bu adam diye konuştu.